Selamlar YouTube, ben Alpogi, yepyeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımda bir arkadaşım var ve yanımda Metehan var.
Ben gideceğim.
Gideceğim mi? Ha, gideceksen git. Sen videoyu izlersin, görürsün.
Evet, izlerim izlerim.
Buyur Metehan.
Babamın telefonu var burada.
Çık çık çık. Tıkladığım link... Durun arkadaşlar, şuraya tıkladığım linke girdiğim. Tıkladığım link linke gir. Videoyu başlattım. Videoyu videoyu başlattım. Başlattım. Tıkladığım linke gir. Videoyu başlattım. Tamam. Gir. Hadi başlayalım. Şarjı takalım, telefonu şarj olsun bir de. Diğer yandan. Şu ters dönmüyor mu? Bir dakika. Bu ters dönmüyorsa kötü. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan başlayalım. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüze göre video başladık. Şöyle şarjımızı takalım. Bu arada videoyu tamamen ben izlemedim ama bazı şeyleri gördüm, yani anladım. Arkadaşlar Kung Fu Panda'ya benziyor. Benzer bir şey ya. Benzemiyor da. Benzer bir şey Kung Fu Panda. İzleyenler oldu mu arkadaşlar? Dört bölümlü oluşur. Hepsi bir saat. Bak burada sula, rüzgar takviyesi, ateş falan var. Doğa dokunuşu. Runic, Runic. Heh, Runic'e benzer şey arkadaşlar. Şarjım niye dolmuyor benim? Bu arada iki tane sponsorumuz var arkadaşlar. Bir Gökhan Talman P U B G. Videoyu bundan istedim arkadaşlar. İkinci sponsorumuz ise şey Kral I O elli sekiz. Bununla paralı anlaştık ama bak. Bir de arkadaşım.
Kung Fu Panda hani böyle ninja ninja Kung Fu ya. Kung Fu anlatıyor ya. Kung Fu'da genellikle ne geçer arkadaşlar? Tahmin edin. Ateş, su, doğa, rüzgar. Bu dört olaydan oluşan sistemler. Yani arkadaşlar dört tane güç gelecek. Çok öyle güçlerin ne yaptığını bilmiyorum. Ne yazdı bu? Şunu sil. Ya.
Kanka ben yükleyemiyorum.
Ne?
Kanka ben yükleyemiyorum.
<laughs> Ya sabır. İzlersin. Sin. Üstüne tıkla. Üstüne tıkla. La. Aa bak beş dakikası gitti videonun. Vallahi arkadaşlar. Esselat vesselam. Biz nasıl böyle video çekeceğiz? Neyse biz geçelim geri videoya. Bir dakika, biz buradan değildi. Şuradan giriyorduk. Heh. Devam edelim. Kung Fu Panda gösteriyor gördüğünüze göre de. Allah'ım.
Kanka ben bunu YouTube kanalıma atmak istiyorum ama atamıyorum.
Sen ne yapacaksın? Ben sana sonra söylerim. Ben sana sonra söylerim. Ra söylerim. Söylerim. İlk izle, ilk izle. Sonra söylerim. İlk izle. Bu arada arkadaşlar bu gruba katılmak isteyenler basabilir. Yani yorumlara numaranızı yazın. Eğer on beğeni gelirse arkadaşlar kışkırtma gelir. Arkadaşıma kışkırtma. P U B G Mobile de kışkırtma gelir.
Bu arada dediğim şeylere abone olabilirsiniz. Kanallara. Bakın şöyle uçma yerleri falan geldi. Bilmiyorum bu arada ben çok da ben de daim izliyorum. Hmm, zirve. Kesin ama uçma şeyi vardır. Rüzgar uçma şeyidir hatta. Müthiş bir moda benziyor ya. Uzun zaman sonra müthiş bir mod gelecek. Ejderha modu arkadaşlar bana çok sarmıyor ya. Ama ejderha olayı çok güzeldi de. Bana sarmıyordu. Aha, Kung Fu Panda var. Bu Kung Fu Panda değil mi? Aa, Kung Fu Panda mı mı süreceğiz? Dans edebiliyoruz, binebiliyoruz. Kaç basıyor? Ya bunu da mı test öğretti yoksa lan? Bunu da mı test öğretti be? Bunu da mı öğretti? Kıvırıyor, kıvırıyor. Burası Kung Fu Panda. Burası Kung Fu Panda köyüne benziyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hmm. Bu arada ilgili yorumlarınızı atabilirsiniz. Canı mı gitmedi adamın? Canı gitmiyor. Aa, Kung Fu Panda seni koruyor arkadaşlar ama arabanın canını çok çabuk gidiyor. Dans edip tıklayınca bırakıyor mu? Ne yapacak? Öldü. Çok iyi bir moda benziyor. Vallahi bu mod oynanır. Bu modda elli tane video çekerim. He, ortalığı yakarız arkadaşlar. Aa, burası alan herhalde. Özel alan. Burası herhalde anladığıma göre arkadaşlar Kung Fu Panda köyü. Üçüncü filmde mi ne çıkıyor? Görürsünüz üçüncü filmde. Kung Fu Panda köyüne gidiyor. Panda. Orada şey bir tane düşmanları gelip eski yerlerini yıkıyor. Kung Fu Panda köyüne gidiyor bir şeyler öğrenmek için falan filan. On, orada yeni bir köy inşa ediyor. Aa, ateş mi lan bu? Ateşin özelliği mi? Ateş gücünü kullansa ne iyi olur? Yok, ateş gücünün özelliği değilmiş.
Bu arada kaç kişi hemen gelmesini bekler? Yorumlara beklerim. Aa, ortada sandık var bak. O ninja ninja. Ninja modu. Hatırlayanlar oldu mu ninja modunu? Onda da böyle ortada sandık vardı, açıyorduk. Hatta içinden onun eşek de çıkıyordu. Bak bunun içinde de bir yer var. Boss gelsin burada da. Hadi lan. Boss gelsin. Durun. Durun. Bak burada mesela burada bütün adamları temizlemen lazım. Yoksa ölürsün. Arkandan birisi gelip. Ya da takım arkadaşına gidersen oraya sis atacak birisi. Diğeri seni koruyacak. Aha, lot verdi. A V M silahları A V M var mı? Çıkar. Bence Azen Groza falan çıkar. Yeni şey sağlık kiti. Çok güzel bir mod. Bu mod için kaç beğeni yaparız? Eğer daha çok bilgi istiyorsanız beş beğeni. Eğer arkadaşıma kışkırtma çekmemi istiyorsanız on beğeni. Ama eğer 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 her gün ara vermeden kışkırtma, bütün videolar P U B G Mobile, ne bileyim başka oyun videoları çekmemi istiyorsanız da yirmi like mı olsa yirmi like. Bence bu video on bin like yaparsınız. Aa, bu köprü vardı, evet. Bu köprüyü de hatırlıyorum. Hatta bu yol gizli miydi neydi? Ben buraları hatırlıyorum gibi. Aşağı atlasana ne oluyor? Aha. Anladınız mı? Şey, hangi moddu? Şey, aa, Firavun, Firavun. Firavun modu vardı ya. Oradan da dışarı atlayınca paraşüt açılıyordu. Aynen. Dedim. Videodayım şu an. Videodayım. Şu an. Şu an. Videodayım şu an. Canlı. Canlı. Canlı canlı.
Canlı yayın açmamı istiyorsanız hatta otuz beğeni, inşallah otuz beğeni atmazsınız. İnşallah. Telefonumuz tam da donuyor da neyse. Yeter inşallah. Bu video ne kadar? on bir dakika mı? Buna bakmadım ben. on bir dakika kısa olmuş. Ara sıra arkadaşımla konuşuyordum ve ben. Hiç yorum da vermedi de.
It's all about humanity.
Öyle işte. Aha zil çalıyor. Dır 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 dır. Ortaokula gidenler. Matema- ortaokula gidenler matematik dersindedir ve koşarak vın bas gaza bas kafa. Var mısın yok musun benimle bu yarışa. Aa, yeni silah mı geldi? Yeni silah göstermedi. Nasıl sıkıyordu lan acaba yeni silah? Yeni tabanca geldi herhalde. Araba canını dolduruyor. Mantıklı arkadaşlar. Mesela bir tane fight'tasınız. Araba fight'ında. Acaba bak üç kişi gidiyorsunuz. Olur mu acaba bu? Birisi sürüyor. İkincisi şey yap. Su şeyi bu kadar güzel mi? Su şeyi de kalkan yapıyor. Hem de nereye gidersen orada kalkan oluyor. Bir de kalkanı fırlatma olsun. Fırlatayım adam direkt ölsün fırlatınca. Alanı da bayağı bir var. Burada etkinleştiriyoruz. Fırlat lan. Bayağı bir de sağlam bak. Kaç mermi sıktı? elli mermi sıktı mı? Tamam işte. Oo. Ne ellisi, ne altmışı, ne yetmişi. Bu ne? Rüzgar takviyesi. Heh, uçma gelmesi lazımdı bak. Uçma tam iyi şey. Bak. Bir tane arkadaşınız uçma alır. Diğeri su alır. Dört kişi olun toplam. Mükemmel olur. Hmm. Arr, bakın bakın bakın. Durun. Biriniz rüzgarı alın. Diğeriniz suyu alın. Diğeriniz de şeyi alın. Aa, bu geyiği. Doğayı. Ateşi boş verin. Ateş Özelliği büyük ateş fırlatır. Bak hem kalkan yaparsınız, bir takım bir arkadaşı size kalkan yapar. Diğer arkadaşınız geyikle gider adamın yerini size açtırır ya da adamın kafasını çıkarttırır. Ondan sonra uçan adam da hemen uçar gider öldürür. Ya da sağa sola kaçar bomba gelince. Ya da kaçmak için velen daha hızlı gider. Ya da rüzgar yerine ateşi de alabilirsiniz bak. Bu ne? Bu da çok güçlü. Ateş, ateş, ateş. Çok iyiymiş ateşte. Molotov. Uçabiliyor bunda ama uzun uçsa yok mu? Aa bak bununla tepelere çıkarım. Ben ateş de alırım ya. Ateş de. Dört kişiyseniz eğer dördünü de alırsınız. Oh ne rahat. Rahatınıza bakın. Aa şey lan, bu eski moddaki eşekler değil mi? Eşekleri oynuyorduk biz bunu. Eşek. Cidden eski moddan bir alınma bak. Hatırlayanlar hatırladı. Oldlar hatırladı mı oldlar? Şimdi yorumlara yazsınlar oldlar. Hatırladılar mı? Hatta burada da ne yapıyordu? Burada Kung Fu Panda'nın büyük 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 usta geliyordu. Kung Fu Panda ejderha savaşçı oluyordu. Burada ejderha savaşçı oluyordu. Usta oluyordu bak. Burada dinleniyor. Güç mü alıyor? Ne oluyor burada? Daha mı güçleniyor? Wow, bunlar da güzel. İki tane mi sağlık şeyi var acaba? Abi. Ve arkadaşlar sponsoru söylüyorum. Gökhan Tamam P U B G Mobile. Bir tane birinci olarak sponsorumuz o. İkinci olarak da sponsorumuz Kral I Yok elli sekiz doksan. Bir bekle be. Kaç dakika olmuş? on yedi dakikadır izliyoruz. Ve oldlar şu an. Hatta hangi mod? Adını yazsın. Ben ben anladım bak. Bu modun adını, ben eski modun adını anladım. Hatta orada bir tane Türk yapısı da vardı. Türk yapısı. Onu da hatırlayın bir. Tamam anladınız siz. Otlar anladı. Yeni başlayanlar şu an ne diye soruyor. O, o şey eskiden oynayanlar yazsın bir yoruma. Yeniler de öğrenir. Eşek falan vardı. Eşek diyorlardı Türkler. Eşek.
Ama Kung Fu Panda modu çok güzel olacak ve onunla ilgili bir sürü video çekmeyi düşünüyorum. İnşallah bu videomda izlenir. İzlenmezse yeniden bir tane buna benzer video çıkarırım. Hatta yenisini yeniden atarım. Ve daha çok atmamı istiyorsanız yeni modla ilgili video, yani abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Sponsorda abone olabilirsiniz, sponsorlara. O zaman arkadaşlar ne diyoruz biliyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz. Bay bay.